Sevgili güzel insanlar, e, bulunduğumuz barın tuvaletine geldim ve gerçekten bu benim için iç sızlatıcı bir konudur Türkiye'de. Bizim tuvalet temizliği, hani medeniyet medeniyet diyoruz ya, ara ara bu medeniyet konusuna giriyorum, şu tek dişi kalmış canavarı. Arkadaşlar, medeniyetlerden birisi de tuvalet temizliğidir. Evet, hiç, hiç bunun amacım yok. Şimdi bu ülkede en çok dikkatimi çeken, içimi sızlatan yine konulardan birisi. Kendi ülkemle sonuçta karşılaştırıyorum tabii ki. Ama bizim tuvalet temizliği, burası bir bar. Affedersin, içen miçen restoran neyse geliyor. Şimdi bir bizim şeylerle karşılaştırıyorum tabii. Yol üstündeki bu tür kafe, bar. Evet, burası bir erkekler tuvaleti. Çok özür diliyorum sizden. Ama bu bir benim için medeniyet göstergesi olduğu için çekiyorum. İyi de Özer abi en temizini çekmişsin. Hiç demeyin. Bunun peşinden elimden geldiğince artık bir tuvalet peş peşe zincir videoları çekmeye çalışacağım. E, benzinliklerde, şurada burada. En kötülerini de çekmeye çalışacağım. Harbi dürüst olmak için. Kapıyı da açıyorum. Evet bakın. Heh, var mesela bunlar. Gördüğünüz gibi rulo yerde kalmış. Ama çok özür dileyerek tuvaleti de gösteriyorum. Evet, orada tuvalet kağıdı ruloları. Tuvaletlerinde su yok. Hiç bunun muhabbetini yapmayın. Bununla ilgili video yaptım zaten. İyi de Özer abi bunlar kıçlarını yıkamıyor falan diyebilirsiniz. O konuyu biliyorum. O konuda hiç en önemli savunucularından biri benim bu tuvaletlerde su kullanma konusunda. O yüzden boşuna nefes tüketmeyin. Benim eski videolarımı izleyin. Tamam mı? Ama tuvaletlerinde evet keşke su olsa, keşke e, güzel temizliklerini yapsalar ama ona rağmen tuvaletlerinin bu temizliği beni deli ediyor arkadaş. Dağın başında köylerin arasında ilerlerken bir halk tuvaletine denk geldik. Bu halk tuvaletini de sizin için bir görüntüleyelim arkadaşlar. Durum içeride nedir? Bir bakalım. Evet, kapıyı açtık. Burası bir konteyner tuvalet. Konteyner tuvalette gördüğünüz gibi lavaboların temizliği, sabun var, kağıt havlular var. Evet. Burada pisuvarlar. Çocuklar için yükseltmek için bu düşünülmüş. Ondan sonra tuvaletin temizliğine de açıkçası ilk defa bakıyorum. Hiç öyle şey yok. Yalan dolan. Evet, tuvaletin temizliği de bu şekilde arkadaşlar. Bu yine biraz önceki bir köydeki bar tuvaletiydi. Köyde bir bar tuvaletiydi. Burası da dağın başında bir portatif konteyner tuvalet arkadaşlar. Bakalım elektrikler çalışıyor.
Tamam mı? Yani biz de abi bizim şimdi yere göğe sığdıramayız kendimizi. Yani ya tamam da her şeyin eğrisi var, doğrusu var. Bu tuvalet konusunda medeniyet dediğim gibi medeniyet sadece bina dikmek, teknoloji üretmek değil. Medeniyet saygı, sevgi. Bizde ne var arkadaşlar? Bir tuvaletin deliğini tutturamayız. Bir de o yol şeritleri var ya, araba kullanmada üstümüze yoktur ama şeritte araba tutmayı, o iki çizgi arasında bir araba tutmayı beceremiyoruz maalesef. Bir de bu tuvaletin deliğini beceremiyoruz tutturmayı. Dolayısıyla elimizin ayarı bir yere kadar. Bir de şu var. Affedersin ben yapayım, peşimden gelen temizlesin. Lütfen ya. Lütfen babacığım ya. Gözünüzü seveyim. Yani eğri otur doğru konuş ya. Tuvalet bu insanlarda bizden sonra geldi. Bizden yüzlerce yıl sonra bunlar tuvalet kültürü. Ha su, su kul abi Özer abi su kul. Ya su kullanmıyorlar biliyorum. Su kullanmıyorlar. Ben de biliyorum maalesef. Bir de su kullansalar bunlar on numara insan. Sana söyleyeyim. Ama ona rağmen al işte size dağın başındaki bir tuvaletin görüntüsü. Ötesi yok.